Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kalburabastı yapacağız. İşte bu gördüğünüz 4 malzeme ile çok kolay bir kalburabastı tarifi paylaşacağım sizinle. Evdesiniz ve canınız tatlı çekiyor. Malzemeleriniz de kısıtlı. İşte bu görmüş olduğunuz 4 malzeme ile sizlerle kolay, pratik ve lezzetli bir kalburabastı tarifi paylaşacağım. Şimdi hazırsanız malzemelerimizi sayıyorum. 1 su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı su, 3 su bardağı un ve 1 paket kabartma tozu. Eğer evde varsa içine ceviz de fındık da katabilirsiniz. Ama benim şu anda evimde kuru yemiş yok. Markete de çıkmıyorum. O yüzden bu 4 malzemeyle yapmayı planladım ve sizlerle paylaşmayı düşündüm. Şimdi hazırsanız malzemelerimizi yoğurmaya başlayalım. Arkadaşlar bütün malzemeleri derin bir kaba aldım. Ununu azar azar ilave ede ede güzel bir hamur elde ettim. Şimdi göstereceğim size. Çeşitli kalburabastı tarifleri araştırdım. Yaptığım da oldu. İçinde tereyağı olan, katı yağ olan. Ama araştırdığım zaman, denediğim zaman en lezzetli, en kolay, en pratik olanı bu olduğunu düşünüyorum. Kısıtlı bütçeyle de yapılabilecek. Hem kendi çay saatiniz için hem gelecek misafirleriniz için bence pratik ve lezzetli bir kalburabastı tarifi. Ayrıca Ramazan yaklaşıyor biliyorsunuz. İftar sofralarının da vazgeçilmez bir tatlısı olduğunu düşünüyorum şerbetli tatlıların. O yüzden az malzemeyle güzel bir tatlı olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de denersiniz ve beğenirsiniz. Kalburabastı hamurum bu şekilde hazır arkadaşlar. Şöyle göstereyim kıvamını size. Kulak memesi yumuşaklığında olacak. Arzu ederseniz dediğim gibi içine ceviz de koyabilirsiniz. Ama ben bugün hiç kuru yemiş koymadan, ceviz koymadan yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Dikkat ederseniz içinde şeker de yok. Çünkü şerbetin de yeteri kadar şeker olacağı için ekstradan içine şeker koymayı uygun görmedim. Şimdi kalburabastımızı 5 dakika dinlenmeye bırakıyorum. Daha sonra tepsiye dizmeye başlayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar ben hamurumdan bu şekilde ceviz büyüklüğünden biraz daha büyük bir beze aldım. Bu şekilde hazırladım. İsterseniz şekil vermeden de yapabilirsiniz ama ben bu görmüş olduğunuz Aletle bu şekilde yaydım. Ceviz koyacaksanız buraya ceviz koyup kapatabilirsiniz. Ben sırf şekil olsun diye bu şekilde sizlerle paylaşmak istedim. Kapattım. Bu şekilde. Yağlamaya ekstradan ihtiyaç duymadığım dikdörtgen borcama şimdi dizeceğim. Büyüklüğünü siz kendiniz ayarlayın arkadaşlar. Bu şekilde ben biraz ince ve uzun olsun istedim. Birkaç tane sizler için deneyeceğim ve daha sonra tamamlandıktan sonra sizlerle paylaşacağım. Bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Bitince görüşmek üzere. Arkadaşlar son kalburabastımı da tepsime dizdikten sonra bu şekilde pişirmeye hazır kalburabastılarımı önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında üzeri iyice kızarana kadar pişireceğim. Bu arada pişerken şerbetimi hazırlayacağım. Şimdi kalburabastılarım fırına, şerbetim ocağa. Arkadaşlar şu anda şerbetini ocağa koydum. 1,5 su bardağı şekere, 2 su bardağı suyu ve 1 dilim limonu beraberce kaynatacağım. Kaynadıktan 5 dakika sonra şerbetim hazır olacaktır. Şimdi kalburabastımızı fırına koyalım. Dediğim gibi 200 derece önceden ısıtılmış turba fırına kalburabastılarımı koydum. Bir yandan da şerbetim hazırlanıyor. Şerbetini şu şekilde dökeceğim. Kalburabastılarım sıcak olacak. Şerbetim soğuğa yakın olacak. Piştikten sonra tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kalburabastımı fırından çıkardım. Sıcak sıcak. Şerbetimi de dediğim gibi kaynattıktan 5 dakika sonra ocaktan aldım ve soğuttum. Şu anda şerbetim gayet soğuk. Kalburabastım da sıcak. Azar azar şerbetimi şimdi kalburabastılarımın üzerine gezdiriyorum. Evet, sesi de duyuyorsunuzdur sanırım. Birden boşaltmıyorum. Biraz gevrek olmasını istiyorum. Böyle çok şerbetli bir tatlı olmasını istemiyorum. O yüzden yeteri kadar şerbet dökmek istiyorum. Dikkatli bir şekilde.
Bu şekilde şerbeti gezdiriyorum. Dikkat ederseniz hepsini bir anda çekmiyor. Şerbetim de biraz kaldı. Biraz beklemeyi istiyorum. Hepsini çekecek mi bakalım. Gevrek olmasını istiyorsanız bütün şerbeti dökmeyin diyorum ben size. Eğer çok yumuşak seviyorsanız da bütün şerbeti içmesini sağlayabilirsiniz. Daha yumuşak bir kalburabastı için bütün şerbeti kullanabilirsiniz. Ben biraz gevrek seviyorum. O yüzden bekleyeceğim. Bence bu kadar şerbet yeterli. Şimdi soğuyunca servis tabağına alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ılıyan kalburabastımı bakın şerbetin tamamına yakınını çekti şu anda. Gevrek olmasını istiyorum demiştim. O yüzden şerbetin tamamını dökmedim. Arzu ederseniz hepsini dökebilirsiniz demiştim. Şimdi servis tabağıma yavaş yavaş alıyorum. Ben birazcık kızarmış seviyorum kalburabastıyı. Çok gevrek bir tatlı olacak. Şöyle bir tane daha alırsam. Hepinize afiyet olsun arkadaşlar. İsterseniz dondurma eşliğinde de servis yapabilirsiniz. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İyi günler.